Okudu tabii, üniversiteyi de bitirdi.
Evet.
Ama körler okuluna gitseydi bir başka, daha farklı olur.
Tabii aynen. Bağımsızlığın daha iyi.
Tabii, tabii. Görsen neler çektiğimizi bir de bize sor. Bu ekonomik anlamda sıkıntıları çözmek için e, sizin gibi değerli Yörük Türkmen Derneği ile birlikte bizim yararımıza bir yarenlik edelim.
Evet. Evet. Edelim. Ee, ime, sen iş imece, imece olursun iş.
Ben ilgiyle istiyorum.
Sanatçı olarak e, bunu hafta sonu yaparsak herkesin düğünü derneği olur.
Tabii hafta sonu yap.
Hafta arası yaparsak düğün dernek olmadığı için herkes bedava seyirdir gelir. Öyle mesela.
Tamam.
Yani sen de öyle yapıyorsun hani.
Aynen öyle. Ha, tabii tabii.
Düğünün olmasa bedava gidiyorsun. Yani böyle şeylerde bize para mı aldın, bizden almadın.
Aynen. Aynen. Aynen aynen.
Ya da yani paralı yerde veriyoruz ama kendi yarenimize vermedik kimseye para. Ama o günde adamın boşsa günü.
Tabii.
E, o zaman hafta arası olacak kendi eş.
Ama Altı Nokta Körler Derneği'ni desteklemek adına aha,
Ama sizin tabii o zaman belediyeden e, tam destek almanız lazım.
Alacağız.
Zabıtadır, mabıtadır hani
Alacağız.
tamamen
Evet.
şeyde damlaya damlaya göl olur.
çevirteceğiz orayı bir yere. Nerede yapacaksak.
Kaç sanatçı?
En az altı sanatçı olsun.
Altı.
İnçik olmasın.
Aha.
E, sahnede herkes otursun bizdeki gibi.
Aynen.
İnçik zaman kayboluyor.
Aynen.
Seyirciyi soğutuyor. Yani beş dakika in, beş dakika çık. Araya biz laflar sorun değil, doldururuz ama öyle de olsa Ali dedik mi tıngırt demesi lazım.
Hı hı.
Evet.
Meli dedim tıngırt demesi. Seyirci çok mutlu olması lazım. Anam böyle bir şey görmek demesi lazım.
Hı hı.
Tabii gece olacak.
Hı.
Haber değeri olan bir konsept oluşturalım.
Tamam.
Bir sosyal sorumluluk konsepti e, niteliği olsun.
Hı hı. Hı hı.
E, böylece görme engelliler kendileri bir sosyal e, konsepte, bir konuya dikkat çekiyor olsunlar.
Beyaz Baston Körler Günü'nde Yörük Türkmen Derneği ile işbirliği yaparak e, bir etkinlik etkinlik düzenledi şeklinde lanse edilemez mi?
Odalar size külliyete destek verecek olursa, yani onar milyar, beşer milyar verelim derlerse,
Hı hı. Keşke, keşke.
Keşke ah.
o zaman bilete
Keşke.
O zaman ne uğraşalım biz bir?
gerek yok.
Diğer türlü odalar abi artık bizi gördü mü yol değiştiriyor.
Vermiyorlar. Öyle bir sıkıntımız var.
Bugün Fethiye'de Altı Nokta Körler Derneği'nin yönetimiyle toplandık. Ee, gönül gözler açık, gözleri alabula görüyor. Biz de eksiği tamamlamak için geldik. Önümüzdeki günlerde e, bir Fethiye'de gece yapalım istedik. E, Yaren Gecesi Yörük Türkmen Derneği'miz sanatçılarımızla, Altı Nokta Körler Derneği'nin sanatçılarıyla hep beraber e, diğer sanatçılarımızla harmanya ile düğün elle derler. Hep beraber yapacağız. Bu yarenle nasıl başlatacağız? E, Yörükler kışın sahilde özgür değildir. Her sabah dağlara bakar, gözünün ferinin, nazarın dağlara kadar. Nazar ancak dağlar dayanabilir. İşte e, bahar yaklaştığında otlar çürükleme, ağaçlar pürçükleme başlayınca duk kuşu öter. Duk kuşu öttüğünde yaylaya haber verir. O gün bütün hayvanlar yaylaya dönük yaymaya başlar. Öküzler böğrü, eşekler anırı, atlar kişner, de, kişner, tavuklar öter, köpekler havlar, öküz böğrü, E, bütün hayvanlar yaylaya dönüp ses çıkarır. İşte o zaman aksakallı Yörük dedesi, ak keçi, kara keçi yine geldi yaz göçü, koyunlarla koç, o da ister mevsimde göç. Yörük yaylaya düzeldiği zaman, yaylaya yaklaştığı zaman e, konaga kuracaktır. Arduç kokusu almaya başlar. Söğüt söyletir, armut ağlatır, gavak gavlatır, kabarduş gölgesi baş yayladır. Fethiye ALTI NOKTA KÖRLER Derneğimizin önemli sanatçısı Eser'den şöyle bir yaylaya gidelim türküleriyle.
Ne ötersin de Bozcaada dukuk, Ardıç dalında. Yalnız mı kaldın da gelin yayla yolunda, Karabelin başında. Hani de yaylamda senin de çalbaların kurumuş. Of of. Sevip sevip de ayrılması da ah zorumuş, zorumuş. Kuyu dibi taş dolu, öksüz gözü yaşlı olur. Ana baba var emme, yar kokusu başka olur. Kuyu dibi taş dolu, öksüz gözü yaşlı olur. Ana baba var emme, yar kokusu başka olur.
İşte Yörük yaylaya yaklaştığında her köyün bir yaren yeri vardır, bir de eren yeri vardır. Eren yerinde dağların tepesindedir, mezarlar vardır orada. Orada dua edilir. Yaren yerinde de oynanır. Yörükler aynı gün ölü yerinde ağlar, düğün yerinde oynar, dua yerinde Kur'an okur. İşte Yörük yaylaya vardığı zaman e, sipsi, gaval, kemençe, saz, düdük, davul, zurna, delbek, çalgı, ata çalgıları çalınır. Ağır zeybek, kıvrak zeybek, teke zortlatma, çömlek kırdıran ata oyunları oynanır. Türk türkü söyler, türkü dinler, türküler söylenir. İşte yaylaya yörüklerin varıp da yarenlik yaptığı güzel geceyi inşallah Fethiye'de yapacağız. Ee, dernek başkanı Mehmet Üstün kardeşimiz, e, yönetim kurulu burada. Ne diyecek Mehmet?
Ee, öncelikle gerçekten sizi bur- burada konuk etmek benim için büyük bir onur. Çok verimli bir toplantı oldu. Gerçekten eee, beklentimin çok çok üstünde güzel önerilerle, güzel düşüncelerle geldiniz. Yani ya çok keyif aldım ben bu toplantıdan açıkçası. Gerçekten yörüklük böyle bir şeymiş herhalde.
Çok mutlu oldum bu yörük, yörük kültürünün kültürünü anlatmanız, anlatmış olmanız. Bunu kurallarını ve onların gelenek ve törelerini bizlere en azından anlattınız, anlatıyorsunuz. Çok ilgi duyduk. Biz hepimiz yörüküz aslında. Bu bunlara yabancı değiliz ama siz bu işleri profesyonelce yürütüyorsunuz. Örgütle, örgütlü hale getirdiniz bu işleri. Bu şekilde örgütleniyorsunuz. Örgütlenmek kadar güzel bir şey yok. Gerçekten bu Kurtuluş Savaşı'nda bile, ülkemizin kurtuluşunda Yörüklerin çok büyük önemi ve katkısı vardır. Katkısı olmuştur. Böyle biliyorum. Vallahi iyi ki varsınız.
Evet. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. İyi ki sizleri tanıdık. İyi ki sizler bizim dostumuzsunuz.
Evet. Dünyanın güzelliklerine en çok zararı kim veriyor? Görenler veriyor. Bunlar görmediğinden bozamar dünyanın güzelliklerini. <laughs> Ee, biz denizdeki balığı, havada kuşu, dağda geçiyi, koyunu, ormanı, ovadaki zepseyi, meyvanı, meyveyi ve insanı kardeşine yaşatacağız, yaşatarak yaşayacağız. Omuz omuza, el birlikte şükrederek, sabrederek, dua ederek, çok çalışarak, üreterek, vatana, millete faydalı olarak e, hayatımızı sürdüreceğiz. Hep beraber omuz omuza, kol kola, yan yana. E, güneş batarken ay doğsun, ay batarken güneş doğsun. Üzerinizden aydınlık hiç eksik olmasın. Sağ olun, var olun. E, bu arada Altı Nokta Körler Derneği'nin hazırlayacağı, Yörük Türkmen Derneği'nin desteklediği ve çok değişik kurumların destekleyeceği Yaren Gecemizin gününü, sanatçılarını yakında duyuracağız. Fethiye'de hepinizi, hepinizi bekliyoruz.
Yalnız mı kaldın da vay gelin yayla yolunda?